Amerika Birleşik Devletleri'nde Cumhuriyetçi Parti'nin ön seçim maratonu bugün Alabama ve Mississippi eyaletlerinde devam ediyor. Kasım ayında yapılacak başkanlık seçiminde Obama'nın karşısına çıkaracağı rakibi belirlemeye çalışan Cumhuriyetçiler bu iki eyalette sandık başına gitti. Oyların şimdiye kadar %70'ten fazlası sayılırken her iki eyalette de Pennsylvania eski senatörü Rick Santorum rakiplerini geride bıraktı.
We will compete everywhere. The time is now for conservatives to pull together. The time is now to make
"Her yerde yarışacağız. Şimdi muhafazakarlar için birlik vakti. Şimdi bu seçimi kazanmak için fırsatı değerlendirme ve Barack Obama'nın karşısına onu her konuda alt edebilecek muhafazakar bir aday gönderme vakti."
who can take him on every issue.
Başa baş bir mücadeleye sahne olan eyaletlerde Temsilciler Meclisi'nin eski başkanı Newt Gingrich ikinci, aday adayları arasındaki favori isim Massachusetts eski valisi Mitt Romney ise üçüncü sırada görünüyor. Partide halen en çok delege sayısına sahip olmasına karşın adaylık için gereken toplam 1114 delegenin desteğini alamayan Mitt Romney'nin hayal kırıklığı yaşadığı belirtiliyor.
Responsibility for home values having gone down, down, down.
Cumartesi günü yapılan ön seçimlerde de Kansas'ı Rick Santorum, Wyoming eyaletini ise Romney almıştı. Bir sonraki ön seçimse 24 Mart günü Louisiana'da yapılacak.